Şimdi efendim 20 girişimimizi dinledik. Ne yaptıklarını öğrendik. Ama burada onlara sadece 4 dakika zaman tanıyabildik. Anlatacakları başka şeyler olmalı. Benden başka zihinlerin eşeleyip kurcalayıp çıkaracağı başka ayrıntılar da olmalı. Bu sorumluluğu Ceyhun Yılmaz üstlenecek. Mavi mikrofonlu odada kendisiyle sizleri baş başa bırakıyorum. 20 girişimimiz ona emanet. Bir de onun ağzından, kulağından, gözünden bu girişimleri bir dinleyelim bakalım. Görüşmek üzere.
Teşekkürler Serdar Kızıloğlu. Efendim Mavi Mikrofon Mavi Oda'da tabii ki değerli konuklarla devam edecek. İşte Data Merkez şemsiyesi altında İTÜ gibi kıymetli bir ailenin nüvesinde, çekirdeğinde beraberiz. Orkun, bir de iki isim vardı.
Ömer Orkun.
Ömer Orkun. Peki sevgili Ömer Orkun, hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Ya insanoğlu her dönemde, her çağda etrafındaki diğer olguları kendi hizmetine ikna edebilmiş. Şimdi teknolojiyle insanoğlu iç içe ve büyütek araçların dünyayı insanların algıladığı gibi algılamasını sağlayan diye bir cümle var. Çok enteresan bir şey. Hiçbir alet bizim sanki gözümüze, yeteneğimize yetişemez gibi geliyor ama teknoloji de hızla ilerliyor. İnsan denen mükemmel yapının bir özelliğini mi kattınız Büyütek'e?
Onu şöyle açıklayayım. Şu anda otonom araçların üzerinde birçok farklı sensör kullanılıyor.
Hı hı.
Bunlar aktif teknolojiler de içeriyor, pasif teknolojiler de içeriyor.
Park etmek gibi değil mi mesela? Park sensörü.
Yok, park sensörü, ultrasonik sensörlerden bir tanesi. Burada bizim yaptığımız şey gerçekten görü odaklı, insan görüsü gibi, insanların iki gözüyle üç boyutlu etrafı algıladığı gibi araçların da etrafı üç boyutlu algılamasını sağlıyoruz. Bizi desteklerseniz Türkiye'den çıkmış bir girişim dünyada milyonlarca aracın gözü olacak.
Ben de Orkun Humming Drone'dan.
Siz desteklememiz lazım çünkü.
Bizi desteklemeniz lazım çünkü özellikle tarım alanında fark yaratabiliriz.
Hı hı.
Türkiye'deki çiftçilere bambaşka bir boyuta taşıyabiliriz. Biz dronlarla özellikle tarla alanında çalışıyoruz, tarım alanında çalışıyoruz ve çok büyük arazileri çok hızlı tarayıp normalde çiftçinin gözünün göremediği tayfta analizler yaparak çeşitli veriler elde ediyoruz.
Hı. Evet.
Ne gibi? İşte bitki sağlığı analizleri yapıyoruz, strese giren bitkileri tespit ediyoruz, gübre eksikliklerini tespit ediyoruz. Onun dışında drenaj sulama problemlerini tespit edebiliyoruz. Dolayısıyla çiftçilerin hem girdilerini azaltırken hem de verimliliklerini arttırabiliyoruz. En başta daha az pestisit madde kullanılan gıdalar önünüze gelecek.
Hı hı.
Gıda güvenliği anlamında bir gelişme sağlanacak. Özellikle pandemi gibi bu tarz kritik durumlarda ve iklim değişikliğinin oluşturduğu baskılar sonucunda her geçen gün elde ettiğimiz besinlerin kalitesi azalıyor.
Evet.
Daha kaliteli besinler alabileceksiniz aynı zamanda ve belki bu fiyata da yansıyacak.
Zeynep Balcı Yılmaz. Hatta biraz önce sunum yaptım. Sea Rover'dan.
Evet.
Sualtı teknolojileri çözümleri üretiyoruz. Sualtı robotu üretiyoruz.
Evet. Dünyanın en zor mesleklerinde birinci sırada demiştiniz.
Evet, sanayi dalgıçlığı.
Hı hı.
Yani biraz sanayi dalgıçlığıyla ortak bir çalışma alanımız var. O yüzden oradan başladım aslında konuşmama.
Hı hı.
Ama birçok farklı alanda da kolaylık sağlıyor. Zaten sanayi dalgıçlarının çalışamadığı birçok alanda cihazımızla çalışma yapabiliyoruz. Oldukça kısıtlı onların çalışma alanları çünkü.
Çok memnun oldum. Gerçek olduğunuzu düşünmüyorum.
Ben de aynı şekilde.
Çok güzelsiniz. Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
En son ne söylemek istersiniz gitmeden önce? Biz destekleyin çünkü.
Çünkü sualtı teknolojilerinde önde gelen ülkelerden biri olmamız için desteğinize ihtiyacımız var.
Merhabalar, ben Oğuzhan Işık, Gordion Game'in kurucu ortağıyım.
Hı hı.
Gordion Game bir FRP platformu. Bu FRP yani fantasy rol yapma oyunlarının, masaüstü rol yapma oyunlarını biz internete taşıdık tabii.
Evet. Türkiye'nin ilk ve tek arttırılmış gerçeklik teknolojisi tabanlı fantazi rol yapma oyunu geliştiriyor.
Evet. Evet, aynen öyle.
Bu cümle içimde böyle kıpırtılar oluşturdu benim.
<laughs> Fantasy rol yapma oyunlarını, bu tür oyunları biz internete taşıdık.
Hı hı.
Şu anda pandemi nedeniyle kafelerde oynanamadığı için bu oyunlar internet üzerinde bir pazar oluşturduk ve dünyanın üzerindeki her FRP oyunu oynayabileceğiniz bir online web sitemiz var.
Online, evet.
Aynen.
Ben Ahmet Delifer, Delifer Enerji. Biz temiz su kaynaklarını korumak adına bir proje geliştirdik. Bu projemiz daha çok kontrolsüz bir su harcama olayı var biliyorsunuz malum.
Evet.
Biz İTÜ ile yaklaşık 2 yıldır bu proje üzerine çalışıyorduk.
Hı hı.
Son olarak da yaklaşık 1 yıldır da İSKİ ile partner olaraktan biz bu işi geliştirdik. Şu anda da kısmet olursa hayata geçirdik ve üretime başladık. Biz şu anda bir muslukta yaklaşık olarak yılda 300 ton su tasarruf ediyoruz. Aynı zamanda ürünümüzün ham maddesi petrol atığı değil. Dünyada ilk defa bu inovatifi de bizim çalışmamızda ortaya çıkarttık.
Hı hı.
Zeytin çekirdeğinden biyoplastik maddeyle ortaya çıkarttık. %99.7 organik. Toprağa attığınız zaman 3 yıl içerisinde kompost hale gelebiliyor, gübre oluyor.
Hoş geldiniz efendim.
Cesur ismi.
Cesur. Biraz mikrofona yaklaşalım sevgili Cesur. Ne gibi bir cesaret gösterdik? Nasıl bir girişimdi? Bir kez daha anlatalım.
Hemen bahsedeyim. İnteraktif Kredi'nin kurucu ortaklarından biriyim. Genelde hemen hepimiz günlük yaşantımızda veya işimizi yaparken birilerine borç para veriyoruz. En çok merak ettiğimiz şey de bu borcun geri ödenip ödenmeyeceği.
Ya bazı ödemiyorlar.
Evet, yani çoğu zaman aslında bununla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla ev, araç kiralarken, senetli satışlarda, kredi kullanırken ya da şirketler kendi aralarında borç alıp veriyorlar. Bizim yaptığımız iş bu borcun geri ödenip ödenmeyeceğini gösteren finansal raporlar sunuyoruz.
Oo.
Dolayısıyla bu şekilde evet, geri ödenmeyen borçların azalmasını umut ediyoruz bu sayede.
Öngörü yani.
Emre Turan ben, uçak mühendisiyim.
Emreciğim. O memnun oldum.
Ritter adlı girişimin kurucu ortaklarındanım. Biz akıllı dezenfeksiyon teknolojileri geliştiriyoruz. Kimyasal dezenfeksiyonda biliyorsunuz uzun süre yüzeyleri ıslak tutmak gerekiyor.
Evet.
Yaklaşık 2-3 dakika boyunca ovalamak gerekiyor. Aslında biz bu yöntemin önüne geçiyoruz. İnsan hatalarını engelliyoruz. Geliştirdiğimiz çözümler de aslında insan sağlığına uygun, insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde ultraviyole dezenfeksiyonu teknolojilerimizin merkezine yerleştirerek akıllı sistemler geliştiriyoruz. Bu sayede de toplu alanlarda, mesela nedir bu toplu alanlar? Oteller, işte okullar, hastaneler, uçaklar veya işte havalimanları gibi yerlerde bu teknolojiyle dezenfeksiyonu sağlıyoruz.
Ben Bike'nin kurucu ortaklarından Ilgım Altay. Biz elektrikli bisiklet dönüşüm kitleri yapıyoruz. Herhangi bir bisikleti elektrikli bisiklete dönüştürebiliyoruz yani. Yatırımlara açığız tabii ki de. <laughs>
Tuba ben, Spike AI'ın marketing işlerini yürütüyorum ve San Francisco operasyonları bende.
Aa, evet.
Biz eğitim kurumları için ileri derece analiz sunuyoruz. Öğrencilerin aslında içindeki o performansı, tutkuyu açığa çıkarmak için öğretmenlere bir bilgi datası sağlıyoruz.
Peki neden size destek olacaklar? Çünkü size destek olduklarınca dünya daha ne olacak?
<laughs> Şöyle, kayıp olan çok fazla öğrenci var. Benim yan sıradaki arkadaşım belki ailesi çok fazla öğretmenine sormadığı için çok fazla ilgilenmedi veya öğretmen tarafından fark edilmedi. O fark edilmeyen öğrencilerin fark edilmesini sağlayacak bir platform.
Mutlu Doğuş Yıldırım.
Doğru. Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol, bir holding gibisin abi. İsim değil de yani <laughs> Mutlu Doğuş Yıldırım. Şirketimize gelirseniz siz de mutlu olabilirsiniz.
Bizim dünya çapında bütün o dijital billboardlarda kolayca ölçülebilir veriye dayalı reklam yapma şansımız var. Muhtemelen bu biz biraz etkili oldu diye düşünüyorum bizi buraya getirmede. Harika startuplar var, harika girişimler var. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Buraya kadar gelmek gerçekten büyük başarı.
Peki size de soralım efendim. Bizi desteklerseniz dünya daha ne olacak?
Biz reklam dünyasındayız. Bizde böyle meşhur bir laf vardır. Reklama harcadığım paranın yarısının boşa gittiğini biliyorum ama hangi yarısının boşa gittiğini bilmiyorum. Biz biliyoruz. Onun bir kere sizin cebinize kalmasını sağlayacağız. Bizim tarafımızda biraz felsefi tarafı da var reklam işinin. Örneğin siz reklama harcadığınız para boşa gittiği an bu şu demek, satış yapamayacaksınız. Küçüleceksiniz, insanlar işsiz kalacak gibi böyle bir döngü var. Dolayısıyla biz her atılan kurşunun reklama satışa dönmesi için biraz daha verimli olarak bu süreçleri yönetmek istiyoruz.
Merhabalar.
Adlema geldi. Hoş geldin sevgili dostum.
Hoş bulduk.
Önce sizi tanıyalım.
Merhabalar. Ben Barış Ökevek, 29 yaşındayım. Adlema'nın kurucu ortağıyım. Bir takım endüstriyel işler yapıyoruz. Sanayiden geliyoruz, sanayi çocuğuyuz diyebiliriz aslında. Biz endüstriyel üretim tesislerinin seri üretim hatları için kalite kontrol cihazları üretiyoruz aslında ve onların daha verimli, daha güvenilir ürünler üretmelerine vesile olmaya çalışıyoruz.
Evet.
O sayede de dokunduğumuz bütün sektörlerdeki bütün firmalara aslında ciddi bir katma değer sunuyoruz. Hem onların daha kazançlı, daha rekabetçi koşullarda, daha verimli ürünler üretmelerine vesile oluyoruz. Aynı zamanda biz de bu işten para kazanıyoruz. Buradan özellikle bizim ürünlerimize ve bize güvenmelerini istiyoruz. Bizi desteklesinler, ürünlerimizi denesinler, kullansınlar. Burada olmaktan çok mutluyuz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Ben az önce de Top 20 sunumlarında ortağımın sunduğu Cinas Biyoteknoloji ekibinden Boran Dinçer.
Aa, güzel.
Hedefimiz aslında COVID-19 için de daha sonrasında kansere ve diğer hastalıklara da geçti.
Evet.
Amacımız PCR cihazları veya farklı cihazlar gerektirmeden erken teşhis ve tanı yöntemlerini kullanmak. Tanı kiti aslında geliştiriyoruz şu an COVID-19 için ama bunu değiştirebiliriz.
Oo. Evet.
Yani kanser için de kullanabiliriz, farklı viral hastalıklar için de kullanabiliriz. Bize sadece sekans yeter. Gerçekten şundan eminiz, erken teşhis en iyi tedavi yöntemidir.
Evet.
Hani zaten COVID'de de en büyük problem teşhisin yetersiz olması. Bizim de hedefimiz test sayılarını Doğru test sayılarını hızlı bir şekilde arttırıp hastalığı kontrol altına almayı sağlamak.
Ben Çağlar.
Evet Çağlar.
Az önce sunum yaptık İTÜ'de ve aslında dünyada bir ilki gerçekleştirdik.
Hı-hı.
Çünkü animasyon karakteriyle birlikte sunum gerçekleştirdik canlı yayında.
Evet. Ama buraya tek geldin.
Ve bunu İTÜ Big Bang'de de yapmak için bizim için büyük bir gururdu.
Harika.
Biz animasyon karakterlerini geleneksel medyadan aslında sosyal medyaya taşıyoruz ve onların hayat bulmalarını sağlıyoruz sosyal medya platformlarında.
Aa, güzel, evet.
Ve hepsi de kendi kimlikleriyle sosyal medyada içerikler üretiyor. Ve bizim diğer animasyon karakterlerinden farkımız da onları insanlarla etkileşim haline sokabiliyoruz. İTÜ Kuluçka'dan desteklerini bekliyoruz. Ayrıca diğer girişimleri de kutluyorum. Söyleyeceklerim bu kadar.
Ben söyleyeyim senin yerine, bu girişimlerin arasında var olmaktan ayrıca bir keyif duyuyorsun.
<laughs> Aynen öyle.
Teşekkürler sevgili dostum. Hoşça kal.
Merhabalar.
Sizi tanıyalım.
Ben Doktor Kenan. Bizde sadece tıp ve de teknoloji değil, aynı zamanda hem simülasyon hem de eğitim de var.
Evet.
Ve de sosyal bir girişimiz ve de fırsat eşitliği sağlayan bir girişimimiz. O yüzden humanitarian, böyle insancıl taraflarımız da var. Ve de Türkiye'deki tüm tıp fakültelerinde ve de eğitim veren tüm yerlerde simülasyonla eğitimlere erişilebilir hale getirmek gibi bir amacımız var.
Evet.
Bu sadece tabii ki Türkiye'de değil, dünyadaki buna ulaşım ihtimali olmayan her yere bunu ulaştırabilir hale getirmek istiyoruz.
Arkadaşlar adına bize söyleyecek Selen. Şenol, hoş geldin sevgili Selen.
Şenal. <laughs> Merhaba. Endüstriyel atık suları ve baca gazlarını organizmalarla arıtıp bunlardan bir de enerji üretiyoruz. Aynı zamanda karbondioksit absorpsiyonu yapıyoruz. Böylece bacadan doğaya salınacak olan gazlar direkt bizim organizmalarımıza geliyor, fotosentez yoluyla yakıta çevriliyor. Yani sanayi ve otomotiv sektöründe en azından yeşil tabanlı bir enerji gelişecek. Dolayısıyla daha çevreci bir üretim yaklaşımıyla en azından global kalkınma hedeflerinden en az 10 tanesinde pozitif etki yaratabilecek bir yatırıma yatırım yapmaları onlar açısından pozitif bir etki.
Çok güzel konuşuyorsun.
Bizimle birlikte karbon yakalamaya devam edin.
Bundan 3 yıl önce bizim akademik danışmanla birlikte diyabetik retinopatinin teşhis projesinde çalışıyorduk. Ondan sonra dedik ki hani neden tek hastalığı teşhis edelim? Her hastalığı da teşhis edebiliriz. Retinadan başka hastalıklar da teşhis edilebilir. Mesela kalp hastalıkları, hipertansiyon, kanser gibi birçok hastalık da teşhis edebiliriz. İleride belki tek noktadan her türlü hastalığı teşhis eden bir platform haline getirebiliriz.
Merhaba, ben Burhan, Arvia'nın kurucu ortağıyım.
Merhaba Burhan. Kaç yıldır gezegenimizdesin?
40 yıldır.
40 yıldır maşallah, hiç göstermiyor çünkü saçları var.
Evet. <laughs> Evet.
Peki girişimimizi nasıl anlatabiliriz bize?
Biz firmaların pandemi sürecinde iş yapmaya devam etmelerini sağlamak için bir görüntülü görüşme entegrasyon sistemi sağlıyoruz.
Hı. Zaten vardı ama siz artı ne yaptınız?
Şu andaki mevcut uygulamalar aslında web sitelerine entegre olmak için uygun değiller. Yani düşünün, web sitenize gelen bir kullanıcıyı bir WhatsApp'a göndermek ya da Zoom'u kullanmaya gönderemezsiniz.
Hı hı. Zoom'a, evet.
Yani Bu mağazanızın içine kadar gelmiş olan bir müşteriyi başka bir firmaya göndermekle aynı şey aslında.
Aa, enteresanmış. Peki biz bu yeni hamlemizle daha ne olacak ortamlar, daha ne olacak konuşmalar?
Daha verimli, yani daha verimli olacak.
Toplantılar?
Şu anda mesela pandemiden dolayı bildiğiniz gibi satışlar oldukça düşmüş durumda.
Evet.
Ya sıfırlandı ya da oldukça sekteye uğradı. Bizim sistemi kullanarak satışlarınızı yapmaya devam ettirebilirsiniz. Ayrıca 8 kata kadar artan bir satışa ulaşabilirsiniz.
Yani şu anda tabiri caizse bir ırmakta sürüklenen esnafa güzel bir el uzatmada oluyor değil mi efendim bu?
Çok doğru, çok doğru. Şu anda yaşadığımız sorunların negatif etkisinden uzaklaşıp gelirlerini arttırmaya yardımcı olmasına çalışıyoruz.
Size değerli yatırımcılarımızdan destek geldiği anda dünya daha ne olacak?
Dünya daha hızlı bir şekilde bu süreçten kurtulmuş olacak.
Ben Narlı Game Studio'dan Ferhat, Ferhat Tepe.
Merhaba Ferhat. Girişimimizden biraz bahsedebilir miyiz?
Biz Narlı Game Studio'da multiplayer çoklu oyunculu oyunlar geliştiriyoruz. Mobil platformlar için çalışmalar yapıyoruz. Genelde aksiyon oyunlarında rekabetçi hissiyatı yüksek tutarak insanlara eğlenceli vakitler sunmayı hedefliyoruz. Biz her zaman daha fazla desteğe, daha fazla yatırıma ihtiyacımız var. Çünkü büyümek istiyoruz ve bizim büyüyebilmemiz için aslında daha fazla reklam yapmamız gerekiyor. Ve biz büyüyerek eğlenceyi aslında daha basitleştirerek size daha yakın hale getirmeyi hedefliyoruz. Telefonunuzda 2 dakikalık bir eğlence molası veriyorsunuz aslında oyunlarımızla.
Evet. Evet efendim. Hayat bir dersse sevgili dostumun anlattığı, Ferhat'ın anlattığı her şey tatlı bir teneffüs ve mola. Başarılar diliyorum molacı.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Saygılar, sevgiler.
Merhabalar, ben Sinton'un kurucusu Batu.
Oo, hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkür ederim.
Ben girişte böyle bir fikirden bahsettim. Gördünüz mü?
Kesinlikle o kadar çok güzel dokundunuz ki yani önce gidecek scooter, sonra kameralar çekecek, biz de anonim hale getireceğiz ve veri işlenebilecek.
Evet. O anonimize diyene kadar dünden beri ayna karşısında çalışıyorum. <laughs> Evet, peki bu fikrimiz kabul görür, destek görür, çoğalırsa ne olacak?
Ya öncelikle regülasyonlarla uyumlu bir şekilde yapay zeka geliştirebileceğiz hepimiz.
Evet.
Onunla beraber sadece regülasyon değil, bazen privacy, yani sizin siz olduğunuzu göstermek istemeniz durumlar olabilir.
Özel, evet.
Mesela tanınan birisi olarak sosyal medyada ya da internette bir şeyler yapmak istiyorsunuz ve yüzünüzü saklamanız keyifli olabilir.
Evet. Peki destek geldikten sonra planlarınız neler?
Ya öncelikle biz Türkiye'den çıkan, burada geliştirilmiş bir startup'ız. Tabii ki yaptığımız işi global açıp kendimizi de kanıtlamak istiyoruz. Hedefimiz o.
Ve bayrağımızı da inşallah güzel yerlere götüreceksiniz.
Kesinlikle hedefimiz o. Çok teşekkür ederim, çok memnun oldum.
Başarılar diliyorum.
Görüşmek üzere.
Törende görüşmek üzere. Saygılar Ferhat.
Hoşça kalın.
Eyvallah.
Hoş bulduk.
Alabilir miyiz efendim?
Ozan Özdemir. Herkese merhaba. Taşın anahtar teslim, ev ve ofis taşıma, aynı zamanda depolama hizmeti veren yeni nesil bir girişim.
Evet, çok büyük problem bu.
Biz aynı zamanda teknolojiyi de kullanıyoruz. Özellikle yapay zeka teknolojisini şu anda entegre etmekteyiz.
Şuradan başlayalım mı? Siz yokken işler nasıl yürüyor, siz olunca ne olacak?
Biz yokken geleneksel nakliyeciler üzerinden ilerleyen bir yapı var aslında.
Bizim en büyük çözdüğümüz değer yargısı da şu. Aslına bakarsanız taşınma 4 ila 7 gün süren bir yolculuk ve sadece eşyaların taşınmasıyla kalmıyor. Temizlik, çilingir, boya badana, dezenfeksiyon gibi ek hizmetler var.
Yerleştirme, evet.
Bütün bunlar için farklı paydaşları bulması gerekiyor kişilerin. Bizim platformumuzda sadece bir dakika içerisinde bütün bu hizmetlerin tamamını alabiliyor müşteri ve bütün sürecin tamamını biz yönetiyoruz. Şu anda İstanbul, Ankara ve İzmir'de hizmet vermekteyiz. Amacımız da yatırım sonrası Birleşik Arap Emirlikleri'ne açılmak, sonrasında globalde bu işi devam ettirmek.
Yolunuz açık olsun. Nereye gitmek istediğini bilene rüzgar da yardım eder derler. Sağ ol dostum.
Çok teşekkürler.
Dostlara selamlar. Şimdi de işte tatlı bir insan daha geliyor. Değerli Mehmet İmrak.
Evet.
Irmak diye okuyacak siz öyle demeseniz. Değerli Mehmet İmrak. Acaba hangi fikirle bu güzel fikirlerin arasında kendinize yer buldunuz?
Şöyle akıllı maske projesiyle giriştik.
İşte bu. Yani Fight COVID-19 çerçevesinde bir fikir daha.
Kesinlikle.
Nedir efendim?
Akıllı maske kendi kendini sterilize edebilen bir kutu içerisinde ateş ölçer ve solunum sensörlerini de birleştirerek çok kullanımlık bir hale getiren, çok kullanımlık bir filtreyle 3 ay kullanabildiğiniz bir yapı.
Bakabilir miyim? Çok kullanıldı.
Sensörleriyle hem ateşinizi anlık olarak ölçüyor hem de solunumunuzun gidişatını takip edebiliyor.
Ha.
Bu illaki COVID olmak zorunda değil. Nefes darlığı, nefes problemi yaşamaya başladığınızda bir griple COVID semptomlarının karışmasını önleyerek hastane yoğunluklarının önlenmesinin özellikle çok önemli. Biz bunu aslında iş yerleri için geliştirmiştik ama şu anda yoğun olaraktan bireysel talepler başladı.
Yani anladığım kadarıyla bu da az önce konuştuğum gibi yani aslında pandemiden önce başlayan, pandemiyle başka bir şekilde evrilen ve yükselen bir fikir oldu değil mi efendim?
Başlayan, evet. Kesinlikle. İlk başlarda zaten tekstil fabrikaları için bu KOAH hastaları, astım hastalarının çalışması çok zordu. Oralar için geliştirmeye başlamıştık ama pandemi süreci içerisinde bir baktık ki ateş ölçümü çok daha önemli hale geldi. Bunu bir indikatörle ön tarafındaki LED'le gösterebilir hale getirdik ki bu da sosyal mesafelerimizi daha kısa hale getirip iş yerlerinde eskisi gibi çalışmamızı sağlamak amaçlı.
Sevgili Mehmet, son sözü var mı değerli yatırımcılarımıza? Sizi desteklemeliler çünkü.
22 ülkeden şu anda distribütörlük talebi almış durumdayız. Hatta bir 23.sü dün talepte bulundu. Yoğun bir şekilde pandemi sürecini hızlıca üretim kapasitemizi artırarak devam ettirirsek Türkiye'den çok büyük bir girişim bütün dünyada herkesin kullanımında cep telefonu gibi olacak.
Başarılar dilerim efendim. Törenle görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Gökçen Gariboğlu.
Evet.
Nasılsınız efendim?
Merhabalar, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olunuz. Girişimimizi aynı güler yüzle tekrar eder misiniz?
Şöyle ki biz nefeste bazı gazları analiz ederek biraz önce ne yemiştiniz onu bulmaya <laughs> çalışıyoruz.
Oo!
<laughs> Dolayısıyla başınıza bela alacağız yani.
Yani evli olan karı kocalar, değerli hanımefendiler ve beyefendiler, yalana artık bir son verin.
Hani diyet yapıyorum da olmuyor diyemeyeceksiniz. Ne yediğinizi buradan artık
Aslında otokontrol size var değil mi bunun içinde biraz da?
Aslında evet, yani dünyada obezite hızla artıyor. Biz Türkiye olarak Avrupa'da birinci sıradayız.
Çok.
Obezitede ve diyabette.
Hı hı.
Bunun diyabetin en önemli sebebi obezite zaten. Biz buna çözüm üretmeye çalışıyoruz.
Evet.
Nefeste bazı gazları analiz edip tam olarak sizin metabolizmanıza uygun bir diyet takibi yapmaya çalışıyoruz. Yani tükettiğiniz şeyler sizin vücudunuzda nasıl etki yapıyor? Hakikaten kilo vermenize yardımcı oluyor mu? Dolayısıyla diyetisyenlerin aslında o diyet planını yapmalarında böyle objektif bir gösterge olmaya çalışıyoruz.
Sizin tabii daha profesyonel alanınız. Ben böyle ahkam kesmemem lazım elbette ama bir tek cümle biliyorum. Bu yağlanma, kilolanma organlarımızın kendi aralarında sağlıklı görüşmelerini duvar gibi etkiliyor değil mi?
Tabii ki, tabii ki.
Bu duvarları yıkmaya mı geliyorsunuz?
Elbette.
<laughs> Başarılar diliyorum.
<laughs> Çok iddialı oldu. <laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun, hoşça kalın.
Saygılar efendim.
Biz Autonom olarak otomotiv sistemleri için teşhis ve güç yöneticisi geliştiriyoruz. Bugün modern bir arabalarda yaklaşık 100 kadar ECU'muz var. Biz bunlara kontrol üniteleri diyoruz. Bu ünitelerimiz için, yani arabayı kontrol eden üniteler için fonksiyonel güvenlik yazılımı geliştiriyoruz. Evet, bizim ECU'larımız arabanızda çalışan bütün sistemlerin kontrolünü sağlayarak sizin çok daha güvenli bir şekilde sürüş yapmanızı sağlıyorlar. Mesela sizin motorunuzda diyelim içten yanmalı bir motorunuzda bir arıza kaynaklandı. Onu yöneten kontrolcü ünitesinde biz bu hatayı tespit ediyoruz ve aracı kullanan kişiyi uyarıyoruz ya da ilgili yerlere internet üzerinden gerekli bilgileri sağlayabiliyoruz.
Yani hiç benim gibi bir arabayla ilgili bilgisi olmayan beyefendiler ve hanımefendilere birdenbire manifold gibi bir uyarı geliyor yani.
Tabii normalde siz arabalarınızda şu anda uyarı alıyorsunuz zaten herhangi bir şey kaynaklandığı zaman biz.
Ama ne ünlem yanıyor orada bir tane, ne olduğunu bilmiyoruz.
Tabii yani siz bunu isterseniz görebilirsiniz de, yani her türlü teknik servisi biz bunu teşhis ederek sizin çok daha iyi bir şekilde anlamanızı ve aracın kendi içerisinde özellikle bu sistemi yönetmesini sağlıyoruz. Bizi desteklemenizi rica ediyoruz. Bu TOGG için biz buradayız. Yerli ve milli otomotiv sektörü için elimizden geldiğince çalışıyoruz ve yerli yazılımı üretiyoruz.
Evet. Bırakın hızlandıralım.
Hızlandıralım. <laughs> Evet, çok teşekkürler.
<laughs> Slogan. Başarılar efendim, görüşmek üzere.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Sevgili dostum hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce isminizi rica edelim.
Bürkan Törün, Mikrop Elektronik'in kurucu ortağıyım.
Efendim ne gibi bir kolaylıkla ve teknolojiyle hayatımıza gireceksiniz?
Biz bir yüz tanıma temelli yapay zeka kullanan bir biyometrik güvenlik sistemi geliştirdik. Bu güvenlik sistemi hem iş yerinize girerken kartla geçişin o çalınmaya karşı olan güvenlik açığını ortadan kaldırıyor. Hem maske takıp takmadığınıza bakıyor hem de ateşinizi ölçüyor. Dolayısıyla iş yerine girerken hem güvenlik sağlanıyor, hem ateşiniz kontrol ediliyor, hem de maske takmayanları içeri almamayı başarabiliyorsunuz.
Bu dönem için çok kıymetli bir düşünceden bahsediyorsunuz.
Evet.
Peki son olarak fon yatırımcılarımız efendim ne demek istersiniz?
Merhaba. <laughs>
<laughs> Çok iyisiniz efendim. Saygılar sunuyorum. Törenle görüşmek üzere.
İyi günler. Görüşmek üzere.
Saygılar. Furkan sevgili Furkan, sen ve arkadaşların ne düşündünüz?
Merhaba, nasılsınız?
Ne hakkında tam olarak?
Girişimci hakkında efendim. Mavi Mikrofon, Big Bang, Startup Challenge.
<laughs> Mavi. Şimdi şöyle, biz Money Shower olarak ATM'ler içerisinde kağıt para dezenfeksiyonu yapıyoruz.
Güzel, bunu düşünüyoruz, harika.
Aynı zamanda para sayma makinalarında kağıt para dezenfeksiyonu yapıyoruz.
Yani bazı ATM'leri kesiyorum. Bu dezenfektan yapılmıştır diye sizin ibarenizi göreceğiz değil mi mesela bazı?
Tabii ki ve uluslararası alanda patentli.
Harika. Oo güzel.
Aynı zamanda İngiltere'de, Amerika'ya, 7 farklı ülkeye de ihracatımız oldu. Think Shower adında da bu boyutta bir elektronik dezenfektanımız var. Mesela gidiyorsunuz, yanınızda taşıyabilirsiniz ve çıkardınız.
Evet.
İstediğiniz tüm yüzeyleri dezenfekte edebiliyorsunuz.
Örneğin tuşları ATM'deki.
Tabii. Müşterilerimiz zaten çok yoğun bir ilgiyle karşılaştık. Çok memnunlar. Big Bang tabii ki bu süreçte bizi çok fırlattı diyebilirim.
Şu dönemde ortak kullandığımız alanların büyük bir tehlike haline geldiği ortamda sizin fikrinizi çok kıymetli buldum.
Tabii ki. Çok teşekkür ederim.
Fon yatırımcılarımıza da en son eğer bizi desteklerseniz dünya daha ne olacak diyebiliriz.
Çok teşekkür ederim. Dünya çok daha temiz bir yer olacak.
Teşekkür ediyorum sevgili Furkan ve dostlarına. Saygılar, sevgiler.
Görüşmek üzere.
Efendim 30'a yakın girişimcimizi dinledik ve sözü kaptanımız, idari amirimiz, internet ekipler amirimiz Serdar Kuzuloğlu Beyefendi'ye Bob Marley'in cümlesini tekrarlayarak bırakıyorum sözü. Eğer birine faydam olmuyorsa hayatımın bir anlamı da yok.